Merhabalar, bugün iPhone on beş Pro ile Samsung S yirmi üçü kıyaslıyoruz. Telefonları kamera anlamında kıyaslıyoruz tabii ki. İki telefon da kendi markalarının adına yakışır seviyede üst düzey kameralara sahipler. İki telefonda da ana kamera var, ultra geniş açı kamera var ve bir adet de üç x'lik bir optik zoom kamera var. İki telefonu da gündüz, gece, ön kamerayı, arka kamerayı, video ve fotoğraf anlamında kıyasladık. İsterseniz şimdi fotoğraf örneklerine geçelim. Sonrasında değerlendirmek için yeniden buraya dönelim.
Fotoğraf örneklerini değerlendirdiğimizde S yirmi üçün on beş Pro'ya göre biraz daha karanlık fotoğraflar çektiğini görüyoruz. Yani sanki on beş Pro biraz artı bir pozlamayla çekiyor. S yirmi üçte eksi bir pozlamayla çekiyor. E bu aydınlık, S on beş Pro'nun aydınlık fotoğraflarını çok sevdiğim anlamına gelmez. Ama genel olarak bir değerlendirme yaptığımızda bence S yirmi üçün fotoğrafları daha sanatsal. Bazı noktalarda evet karanlıkta kalmış olabilir. on beş Pro'nun çıktıları daha aydınlık. E, ama fotoğraflar, yani e, salt fotoğraf odaklı bakan biri için bence S yirmi üçün fotoğrafları daha sanatsal. Gece fotoğraflarında S yirmi üç çok sarartmış. Ama aksine on beş Pro'da bu sefer çok aydınlatmış. Gözümle sokağı gören biri olarak söylüyorum ki evet, aradaki ışığın aslında olması gereken şey tam ortadaki. Pro modu alarak aslında ben Samsung S yirmi üçte ortamdaki ışığın aynısını elde edebilirdim ama bunları oto modda çektim. Ön kamera tarafında iki telefonun da mükemmel işler çıkardığını söyleyemem. Daha geniş açıya sahip olan bir on beş Pro var. S yirmi üçün daha dar bir açısı var. Ee, S yirmi üçün fotoğrafları yine biraz daha sarımsı. Cilt tonları biraz daha doğru ama on beş Pro'nun fotoğrafları e, yüksek dinamik ışıklar söz konusu olunca, arkadan bir ışık vurması söz konusu olunca bunu elimine etme konusunda daha başarılı. S yirmi üçte ışık hüzmesinin çok yansıttığını bazı fotoğraflarda görebiliyoruz. Ee, ama on beş Pro da çok beyaz çekiyor. Yani cilt tonumu hangisine beğendim derseniz ön kamerada ben S yirmi üçün sonuçlarını, cilt tonu sonuçlarını yine daha çok beğendim. Burada sizin tercihiniz tabii ki farklı olabilir. İki telefonun video örneklerine geldiğimizde ben fotoğraf tarafındaki o başa başlığın artık videoda kalmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi hem gece hem gündüz video örneklerinde bence iPhone on beş Pro S yirmi üçe göre oldukça önde. İki telefonun gündüz video çekimlerine geldiğimizde de e, örneklerden de görüleceği gibi arka planda çok kontrastın arttırılmasından kaynaklı bina detaylarının artık kaybolduğunu S yirmi üçte görürken on beş Pro'da uzaktaki binanın bile çok net bir şekilde ortada durduğunu söyleyebiliriz. Bence on beş Pro'nun video performansı sorunsuz. Ama S yirmi üç sanki bütün videoları H D R çekmeye çalışırmış gibi bir H D R efekti ekliyor. E, ve ben bunu kapatamadım açıkçası. Ve sanki keskinlik artı üç, artı dörtmüş gibi çok keskin foto, e, videolar üretiyor. Bu da netlikten feragat etmenize ve doğal ve net bir görüntüden feragat etmenize sebep oluyor.
İki kameranın zoom örneğine baktığımızda, şimdi iki tarafın zoom kamera örneğiyle ilgili şöyle bir şey var. E, iPhone on beş Pro dört K altmış F P S'te kayıt esnasında bütün kameraları kullanabiliyor. S yirmi üç ise dört K altmış F P S'te kayıda başladığınızda artık lens değiştiremiyorsunuz. Dijital olarak yakınlaşabiliyorsunuz. Ama dört K otuz F P S bir kayıt başlattığınızda S yirmi üçte kameralar arası geçiş yapabiliyorsunuz. Ultra geçiş, geniş açıya geçiyorsunuz. Zoom kameraya geçiyorsunuz. Ama bunu dört K altmış F P S'te yapamıyorsunuz. Bu Samsung tarafında önemli bir eksiklik. Zaten örneklerde de göreceğiniz gibi dört K altmış F P S'te bir kayıda başladığımızda üç x optik zoom'a geçebildiği için on beş Pro çok daha iyi sonuçlar üretmiş. S yirmi üç ise dijital olarak üç x yaptığı için sonuçlar karşılaştırılabilir gibi değil. Ama kıyas an-, kıyas olabilsin diye dört K otuz F P S'te ikisi de kayıda başladığında, e, zoom sonuçlarının birbirine yakın olduğunu görüyoruz. E, ama daha üst düzey zoom'a çıktığımızda, işte yedi x, sekiz x zoom'a çıktığımızda bence on beş Pro yine çok daha iyi bir dijital zoom yapıyor ve S yirmi üçü bu anlamda da geride bırakıyor. Bu telefonu kullanırken, e, açıkçası şunu söylemiştim. Yani iPhone on beş Pro benim şimdiye kadar kullandığım en iyi video telefonu. Yani kameralar arası geçiş, işte sarsılmazlığı, netliği, netlik kaybetmemesi, keskinliği her anlamda beni video anlamında çok tatmin eden bir telefon olmuştu. S yirmi üçle kıyasına baktığımızda da örneğin ön kamerada işte gece video sonuçları ikisinde de mükemmel değil ama S yirmi üçü yanına koyduğunuzda iPhone on beşin ona göre ne kadar daha iyi bir iş çıkardığını görebiliyorsunuz. Bir kere, e, S yirmi üçte çok net titreme görüyorsunuz gece elinizde ilerlerken ama iPhone on beş Pro'daki titremenin daha az olduğunu, yani, e, dijital ima-, imaj sabitleme video esnasında iPhone on beş Pro'da S yirmi üçe göre daha iyi çalışıyor. S yirmi üçte hayalet efekti görebiliyorsunuz. Bu hayalet efekti on beş Pro'da oldukça az.
Şimdi son bir analiz yapmak gerekirse fotoğraf tarafında daha doğal fotoğraflar çekmek isteyen, daha sanatsal fotoğraflar çekmek isteyen biriyseniz, yani açıkçası ben bu kişi olsam tercihim S yirmi üç olur. Yani hem ön kamerada hem arka kamerada bence S yirmi üçün sonuçları biraz daha doğal. E, cilt tonu, ışık ölçümü, e, bazı fotoğraflar karanlık çıkabiliyor. Evet, on beş Pro'nun fotoğrafları daha aydınlık çıkabiliyor. E, ama burada sonuç olarak ilgilendir, ilgilendiğimiz şey son kullanıcının gözüne yansıyan durum. Bir de ayrıca on beş Pro'da bir manuel mod yok. Pro mod olmadığı için Apple'ın çektiği fotoğrafı siz kabul etmek zorundasınız. Yani bas çek telefonu. Ama S yirmi üç öyle değil. Eğer ışığın dengesiyle ilgili sorun yaşadığınızı düşünüyorsanız, I S O ile ilgili sorun yaşadığınızı düşünüyorsanız biraz daha yaratıcı unsurları devreye sokarak tam istediğiniz fotoğrafı elde edebilirsiniz. Ee, bu anlamda bir fotoğraf için alacaksam bu makineyi benim tercihim S yirmi üç olur. Yani S yirmi üç bence Apple iPhone on beş Pro'nun daha önünde, fotoğraf anlamında daha önünde bir telefon. Peki video. Şunu söyleyeyim, videoda arada bir kıyas bile yapmamak lazım. Video hem zoom yetenekleri hem e, video keskinliği hem e, dinamik yüksek ışık aralığı ölçümü iPhone on beş Pro çok önde. S yirmi üç zaten dört K altmış F P S'te kayıt esnasında kameralar arası zoom lens, ultra geniş açı bunlara geçiş yapamadığını söylemiştik. Bu bile önemli bir e, özellik farkı olarak ön plana çıkabiliyorken e, ortak yapabildikleri şeyler arasında bile bence on beş Pro S yirmi üçün çok önünde. O yüzden ben bir video telefonu olarak bu işi düşündüğümüzde, yani bu telefonu ben ağırlıklı olarak video çekecek olarak alırsam zaten net on beş Pro'yu alırım. Ben bir on beş Pro kullanıcısı olarak zaten bu telefonun kullandığım en iyi fotoğraf telefonu olmadığı düşüncesindeydim. Bu incelemede bana farklı şeyler hissettirmedi. Ama çok iyi bir video telefonu olduğunu düşünmüştüm. Evet, S yirmi üçü de yanına koyduğumuzda bu düşüncelerimde ne kadar haklı olduğumu anladım. Sizin düşünceleriniz farklı olabilir, sizin tercihleriniz de farklı olabilir. Fotoğraf konusunda olsun, video konusunda olsun. İşte o yüzden kişiden kişiye değişiyor. Biz objektif bir şekilde örnekleri önünüze getirip kararı sizin vermenizi sağlamaya çalışıyoruz. Bundan sonra da böyle yapmaya devam edeceğiz. Ee, gelecek incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.